S A arkadaşlar. Abi bugün yine yanımda İlker var ve İlker'le en büyük hesabımda 2 vs 2 atacağız. Bu sefer bizi yenebilecekler mi? Gerçekten çok merak ediyorum. İlker hemen atayım abi isteği. Hesap yine en güzel destem aldım abi. Attım İlker'e. Kabul etti ve girdik. 13 seviye. Oha oha. O ne biçim buştu öyle? Oha oğlum, adamlar çok iyi lan. Adamlar aşırı iyi. Adamlar aşırı iyi kanka ya. Bu maç alırsak bizden iyi oynayan yok kanka. Adamların işi abi, adamlar çok sağlamcılı oynuyorlar ya. Bu neymiş lan? Oğlum adamlar ne böyle? Oha oha lan oha. Oğlum elitler hiç şey aramadı ki. Yok abi, imkansız gibi bir şey ya. Adamları görmüyor musun abi? Antinin de antisi.
Abi yapma işte şunu ya. İlker'le ilk defa yenildik abi 2 vs 2. Şu attığım videolar da aynen bu ilkiydi. Gireceğim ya. İnşallah bir daha yenilmeyiz ya. Size güzel bir video atarım. Ama bu da güzel bir adamlar da abi çok 13 seviye roket kanka. Benim kartlarımın hepsini öldürüyor. 13 seviye bak yine. Adamlar 11. Hadi bakayım. İlker biz bunları alırız diyor bana. İlker aman diyeyim ha. Ben almam. Bu nasıl güzel bir şeydi öyle? Oo güzel attın ha. Şöyle bir şey yapsam. Güzel hasar, güzel hasar, güzel hasar. İlker bizi kurtardı yine 693. Tamam biz bu işi bitirdik. Ya adamların 11 olduğuna bakmayın yani, adamlarda 13 seviye bir sürü kart var abi. Güzel tamam. Roketler ya da yıldırımlar inşallah iyi olur. Alev topu o da olur ya, o da kötü. Havanı şöyle sağa doğru biraz daha iyi olur bence. Gitmem. Oo güzel attı. Seni gibi seni Johnny. Ya git kaleye at ya. Şurada bir tanesine niye uğraşıyorsun? Çok güzel, tamam tamam. Biz Oo çok güzel. Şu an bayağı iyiyiz kanka. Vay lan. Şimdi. Güzel.
Aldık ya biz maçı. Aldık abi ama ucu ucuna aldık ya. Ama aldık mı aldık abi. Ben ona bakarım ya, Yasser ve Anna. Nasıl bir isminiz var kanka sizin ya? Vallahi adamlar iyiydi. Kanka bunlardan birisi var ya kesin 13'tü ya, 12'di. 12 de olabilir. Ama aldık. Sonuçta biz yendik. Yine 11 geldi. İlker diyor ki sizi çatır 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 yiyeceğiz. Oo tamam. Adamların zehiri falan var kanka. Oo bu adam anti attı ya. Anti çok güzel attı abi ya. Bak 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 bak. Hiç harasalara bak ya. Havanı dikeceğim ya. Ya Valkür'e bak ya. Abi ya bu maç çok, nasıl anlatayım size, şanssız oluyor. Dur lan, ne olur ne olmaz, Allah'tan ümit kesilmez. Senin bir şey atman lazım kanka, benim hiç yok. Tamam. Tamam güzel. Güzeliz tamam. Şimdi bizim oraya almamız lazım. Kesinlikle almamız lazım. Abi. Bu adamlarda var ya kesin güzel bir kart var ya. Abi bizim ilk başta orayı almamız lazım. Tamam güzel güzeliz güzeliz tamam. Tamam da bizim şuraya almamız lazım.
Lan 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 lan. Durun lan, durun lan, durun lan, durun lan. Lan durun işte lan. Of be. Adamlar da iyi oynadı abi. Adamlar güzeldi ya. Güzel, eğlenceli maçlar oldu abi. Supercell anti atarak bizim yenilmezlik serimizi sonlandırılmış oldu arkadaşlar. Böylece iki galib yok iki mağlubiyet, bir galibiyet ama biz de çok güzel oynadık yani, öyle kötü falan oynamadık. İki mağlubiyet, bir galibiyetle işi bitirdik. <laughs> Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Öbür İlker'le attığımız o videoda izleyebilirsiniz. Yani harbi iyi oynuyoruz yani. Anlat ya, hadi bay bay.